Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün sizlere perdelerin pile araları kaç santim arayla nasıl dikilir onu göstereceğim. Perde üç şekilde pilesi vardır. bir, bir çarpı iki dediğimiz bire iki pile, yani bir metreye iki metre tül gidiyor şeklinde. Bir tane de bir metreye iki buçuk metre tül giden pile. Bir de bir metreye üç metre giden, yani bire üç pile vardır. üç çeşit pile vardır. Ama bunların arasında mesela bir metre tüle çarpı iki nokta iki metre tül gider şeklinde farklı ölçülerde çıkabilir. Bunların hesaplamasını da birazdan göstereceğim. bire iki pile dediğimiz pile şekli bir tane pile olur. Ardından on santim boşluk olur. Ardından tekrar pile olur. Arada on santim boşluk olur. on santim pilenin kendisi olur. bire iki buçuk pile nasıl olur? bire iki buçuk pile ise bir adet pile yaptınız on santimlik. Arada üç nokta üç santimlik bir boşluk olur. Ardından tekrar pile yaparsınız. Gene aynı şekilde üç nokta üç, ardından tekrar pile. bire üç pile dediğimiz pile ise bu ise sık piledir. Yani pilelerin arasında hiçbir boşluk olmaz. Pileler yan yana olur. Peki bunların hesaplaması nasıl olur? Hemen onları ben size tarif edeceğim. İlk önce yapmanız gereken şey, e, duvarınızın genişliği ne kadar? Duvardan duvara şu şekilde cam çizelim. Duvardan duvara perdeniz kaç metre? Mesela diyelim ki duvarınızın genişliği üç buçuk metre. Şöyle üç metre elli santim yazalım. Yükseklik önemli değil. Yüksekliğin pile ile herhangi bir şekilde alakası yok. Evet, diyelim ki üç buçuk metre camınızın genişliği. Buna ne kadar perde gider? Sık pile isterseniz yapmanız gereken üç buçuk metre çarpı üç, yani bire üç pile yapmak. Yani üç buçuk metre cama şu şekilde göstereyim. üç buçuk çarpı üç eşittir on buçuk metre perde gider. on buçuk metre perde kullandığınız zaman pileleriniz sık pile olur. Ardından e, diyelim ki iki parmak arayla pile araları olsun. O zaman da bire iki buçuk pile ile hesaplıyorsunuz. Bu ne çok sık pile ne de seyrek pile dediğimiz. Bunu da hemen şöyle hesaplayabiliriz. Gene aynı şekilde üç buçuk metre çarpı iki buçuk üç buçuk çarpı iki buçuk eşittir sekiz metre yetmiş beş santim perde gider. Son olarak da seyrek pile var. Onu da bire iki pile diyoruz. üç buçuk çarpı iki, buna da yedi metre perde gider. Şimdi perde hesaplamasına geçelim. Diyelim ki üç metre seksen santim duvarınızın genişliği var. Elinizde de on metre perde var. Bunu nasıl hesaplayacaksınız? Yapmanız gereken işlemler aynen şunlar. İlk önce on metre perdeyi eksi üç metre seksen santime çıkartıyorsunuz. Evet, on metre perde eksi üç yüz seksen, altı yüz yirmi, altı metre yirmi santim geriye tül kalıyor. altı metre yirmi santimi de yirmiye bölüyorsunuz. altı yirmi bölü yirmi otuz bir. otuz biri on ile çarpıyorsunuz. otuz bir çarpı on eşittir üç yüz on. Ardından üç yüz onu üç yüz seksene, yani sizin camın genişliğine çıkartıyorsunuz. üç yüz seksen eksi üç yüz on. yetmiş santim kalır. Son olarak bu kalan yetmiş santimi de tekrardan otuz bir santime bölüyorsunuz. yetmiş bölü otuz bir. iki nokta iki santim. Buradan sonrasını baz almanıza gerek yok. Şu en baştaki iki rakamı baz almanız yeterli. iki nokta iki santim ara ile perdenizi dikebilirsiniz. Başka bir örnek daha verelim. Şu şekilde bir duvardan duvara çizelim. Diyelim ki duvardan duvara genişliğiniz dört metre otuz santim. Buna e, normal pile istediğiniz zaman daha demin gösterdiğim gibi dört otuz çarpı iki buçuk yapıyorsunuz. on metre yetmiş beş santim tül gidiyor. Diyelim ki elinizde on bir buçuk metre tül var. O zaman bunun pilesini nasıl yapacaksınız? on bir buçuk, on bir elli. Hemen şu şekilde işlemi tekrar yapalım. on bir elli eksi dört yüz otuz.
on bir elli eksi dört yüz otuz eşittir yedi yüz yirmi. yedi metre yirmi santim. Hemen yedi metre yirmi santimi yirmiye bölüyoruz. Bölü yirmi yaptığımızda sonuç otuz altı. otuz altıyı hemen on ile çarpıyoruz. üç yüz altmış yapar. dört yüz otuz eksi üç yüz altmış yapıyoruz. Eksi üç yüz altmış. Şöyle hesaplayalım. dört yüz otuz eksi üç yüz altmış. Geriye yetmiş kalıyor. yetmiş santim. Bu yetmiş santimi de hemen şöyle göstereyim. otuz altı ile bölüyoruz. yetmiş bölü otuz altı. Perdeniz bir nokta dokuz santim arayla yapmanız gerekiyor. Burada perde pilelerini on santim arayla yapacaksınız. Pile aralarını ise dediğim gibi bu çıkan sonuca göre yapacaksınız. Bu şekilde şu tabloyu unutmayın arkadaşlar. Bu tablo önemli. Dediğim gibi ilk önce duvardan duvara camınız kaç metre ise, elinizde kaç metre perde varsa ilk önce yapmanız gereken o perdeden duvarınızın ölçüsünü çıkarmak. Çıkan sonucu yirmiye bölüyorsunuz. Bunun yirmiye bölmemizin nedeni pilenin toplam genişliği. on santim bir taraftan topladık, on santim diğer taraftan topladığımızda pile on santim ama yirmi santim topladığı için bu onun genişliği. Ardından on ile çarpmamızın nedeni pilenin toplandığı zamanki on santim hali. Ardından bu ikisini çıkardığımızda dört yüz otuz üç yüz altmış yaptığımızda yetmiş santim bu çıkan sonuç ise e, pilelerin arasındaki boşluğun toplamı. Bu toplamı da otuz altı adet pilemiz mevcut. Bu mevcut olan pilelerin arasına dağıtmamız gerekiyor. yetmiş santimi otuz altı pilenin arasına dağıttığımızda ise bir nokta dokuz santim sonuç çıkıyor. Perde hesaplamanın işlemi bu kadar. Bugünlük sadece perde nasıl hesaplanır, kaç santim arayla olur onu tarif etmiş olduk. Başka zaman ise krevize perdenin ölçüleri nasıl olur, kaç metre perde gider ve dikimleri nasıl olur onları tarif edeceğim. Çünkü krevize başlı başına biraz uzun süren bir perde modelidir. Onun için farklı ölçüleri var ve farklı hesaplamaları var. Onları da size göstereceğim. Ardından diğer yan fon dikimleri, P model dikimleri olsun. O tarz perdelere de kaçar metre kumaş gider, nasıl dikilir, kaç çeşit dikim tarzı vardır, onların hepsini göstermeye çalışacağım. Bu videodan bugünlük bu kadar. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone olur ve beğenir, videoyu beğenirseniz sevinirim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.